Tezahür sihir değildir. Düşünce, duygu ve enerjiyi hizalayarak gerçekliği şekillendiren kutsal bir bilimdir. Sadece bir hayalperest değilsiniz. Dünyanızın mimarısınız. Daha yüksek boyutlarda tezahür doğal yasalara uyar. Odaklanmış düşünceler enerjik planlara dönüşür. Neşe ve duygusal netlikle beslendiğinde bu planlar anında şekil alır. Zihinsel disiplin kısıtlama değildir. Bilinçli yaratımın anahtarı olan özgürlüktür. İnsanlık uyanıyor. Bilinçsiz tepkiden bilinçli yaratmaya, anaokulu seviyesindeki dileklerden enerjik mimarinin ustalığına geçiyoruz. Yüksek benliğimizle ve Mesih zihniyle hizalandığımızda ilahi kalıpları hayatımıza çekeriz. Bu kalıplar korkuyu çözer, ışığımızı güçlendirir, bizi gerçeğe demirler, tezahür gücümüzü hızlandırır. Ama dikkat edin, korku da bir yaratıcıdır. Korktuğumuz şeylere takıntı yapmak onları şekle sokabilir. Işığı tezahür ettirmek için gölgelerimizle yüzleşmeli, yaralarımızı iyileştirmeli ve gücümüzü geri kazanmalıyız. Tezahür izole değildir. İnanç sistemlerinin, enerji alanlarının ve kozmik yasaların mimarisini yansıtır. Kadim enerjik yapılar ve kolektif düşünce formuyla şekillenen bir bilinç hologramında yaşıyoruz. Çağlar boyunca dış güçler bu sistemleri insan potansiyelini bastırmak için manipüle etti. Ancak uyanış, kodu yeniden yazmak, içsel gerçeğimizi ve egemenliğimizi geri kazanmak, gerçekliğimizi yeniden şekillendirmek demektir. Uyanış kaçış değildir, bedenlemektir. İç enerjimizi yeniden yapılandırdığımızda ilahi zekanın kapları oluruz. Düşünceler frekanslara dönüşür. Frekanslar şekil alır. Bu tezahürün kutsal simyasıdır. Evrenle ayrı değilsiniz. Onun sesi, vizyonu, kabısınız. Tezahür içten başlar. Hizalan, odaklan, yarat. Aradığınız dünya onu inşa etmenizi bekliyor.